Beğendiğim erkeklerin sonradan sevgilisi çıkıyor. Rekabetle ilgili anılarımı hatırlamıyorum. Çözümü. Şimdi buna hizmet eden anılar vardır mutlaka. Bir terapi sürecine girerseniz o terapi sürecinde ilerledikçe gelmeye başlar. Anne ile ilişki, anneye olan öfke belki, anneyle rekabet, babaya temas kurma isteği ya da baba sevgisi alamama, bir sürü şey çıkabiliyor oradan. O yüzden hani sizi bir görmeden değerlendirme ve bir şey söylemem çok doğru olmayabilir ama böyle bir döngünüz varsa tetiklendiğiniz o yerlere bakmak önemli. Hani mesela beğendiğim erkek, daha sonra bir bakıyorum sevgilisi çıkıyor. Ben ne yapıyorum sonrasında, o kişiyle flörtleşmeye devam ediyor muyum? Görüşmeye devam ediyor muyum? Daha çok onu elde etmek istiyor muyum? Buraları görebiliyor ve buraları durdurabiliyor olmak önemli. Biz insanlar neokorteksimizle hareket etmeye meyilli varlıklarız. Yani dürtüler gelse de onları kontrol edebilecek güce sahibiz, iradeye sahibiz. Sizin tepkiniz önemli. Yani oradaki o tepkide devam ettirmeyi, iletişim kurmayı sürdürüp sürdürmediğiniz bu sorunun cevabı.